Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile Livik haritasında Fiskerus tarafına iniş yaptım. Vallahi kimse inmedi, kimseyi de görmedim. Loot'un en bol olduğu yerlere de gitsem, uçağın yakından geçtiği yerlere de gitsem hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir türlü istediğim gibi adam bulamıyorum. Ben de rastgele bir yer seçtim, oralara atladım. Oo, Kar 98, müthiş. Devam. M4'le oynamayı seviyorum ama M762 ile AKM de çok güzel bence. Hatta M4'ten bir tık daha iyiler diyebilirim. Tek kötü yanları sekmeleri. Ama yapacak bir şey yok. Biri var. Botmuş. Devam devam. Başka birileri de lazım bize. Fiskerus'tan çıktım. Bir an önce kill almak istiyorum. İstediğim gibi de loot bulamadım zaten. Yani koskoca Fiskerus'ta değil de şu iki yerde bulabildim istediğim loot'u. Çok güzel. Şimdi kill almaya gidelim. Hadi bakalım. 245'e drop attı. Hemen oraya gideceğim. En azından fullleyelim istiyorum. Yani vuruş falan yersek de kolay kolay zedelenmeyiz diye düşünüyorum. Tabii sağ selamet gidebilirsem orası da ayrı. Aha. Drop'un karşısından sesler geliyor. Şu an göremiyorum. İlk önce bir drop'u soymak istiyorum ben. Bakalım gelen var mı bir? Numara yapıyorlar bu arada. M249'u olan ben bot görmedim. Açıkçası. Nereye ya? Hayırdır yani? Ben ta göreyim 300-500 metre öteden drop'u almaya gelip sen burada drop'u soy. Oh ya. Ne ala. Başka ne var acaba? Ya hazır üçlük de gitti ya. Of. Seti de mahvetti konu yüzünden. Ey Allah'ım. Sık sık ha. Bekle. Sıkarsın. Bir şey de yokmuş ki zaten ya. Ey Allah'ım. Bu M249'u abi bir gidin ya. Öh. Gerçek insana ihtiyacımız var bizim ya. Gerçek. Ya arkamda biri kalmış gibi hissediyorum şu an ya. Öyle bir tedirginlikteyim yani. İyi ki de bir drop'a gidelim. Bir 3 seviye olalım dedik ya. Kısmet demiş. Bir tane daha drop geliyor ama gider miyim derken önümden... Tamam kardeşim. Evet, neredesin?
Bu arada drop'u 295 tarafına attı. Oraya da gideceğim. Hesabımın seviyesi gümüşte olduğu için çok bot çıkıyor. Tam yükselteyim derken sezon bitiyor, bir daha düşüyor. O yüzden tam yükseltemedim. Evet, hafif bir kasmalar başladı. Çok güzel. Büyük ihtimal hata ediyorum bu drop'un oraya giderek ama bakalım. Bakalım. En sinir olduğum şey şu oyunda pusulması arkadaşlar. Yani savaş oyunu, yani neden pusarsın ki, ben onu anlamıyorum. Yani çık savaş. Abo. O iki kişiymiş, bir dakika. O üç kişi. Canını çok kötü götürdüm ama. Kanka seni ben şöyle alsam. Ulan ne yapıyordun? Nasıl bayılmaz ya? Aha seni de baydım. Şey yok mu molotof? Ha gidin gidin. Ben de bir izin veririm ya size. Bakalım ne kadar gidebileceksiniz. Gidin gidin. Git canım. İyi yolculuklar diliyorum. Şimdi adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Kayada mı? Şöyle bir tane sallayacağım. Uf, ağzına attım ağzına. Vallahi. Ulan dur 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 dur. Dur be. Yanıma. Ha of. Elime yanlışlıkla kar 98 aldım. Sen de gel. Of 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 anam ne oluyor ne oluyor? Ben drop'u muropu her şeyi unuttum şu an. Dur bir saniye. Arkadaşlar elim ayağım birazcık panik olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Heyecanlanıyorum böyle durumlarda. Yapacak bir şey yok. Arkadaşları lootlayacaktım da vazgeçtim. Şimdi önümde bir kişi kaldı. Evet. İyi iyi, sonlara doğru güzel oldu. Evet. Ya en sinir olduğum şey şu birebir kalmak ya. Canı falan fullleyeceğim her şeyi. Öyle gideceğim. O arkadaşlar araba getirdiler aslında ama ooo. Nerede acaba o? Sanki kid rekoruna gideceğim. Elim ayağım titriyor ya. Hayır görsem azıcık rahatlayacağım da göremiyorum ki. Birazcık bir alanın vermesini bekleyeceğim. Gerçi o alana da ölsün istemiyorum. Alana bir an önce girelim ki zorluk olmasın bizim için.
Bot için heyecanlandım ya. <laughs> Tamam neyse aldık. 10 kilo oldu. Gerçi birazı bottu ama olsun. Yapacak bir şey yok artık. Benim elimde değil sonuçta. 10 leş almışız. 14 kişilikte hasar vermişiz. Vallahi iyi bir maçtı bence. Sonlara doğru çok iyi toparladık. Hele ki o ekibi avlamam. Yani elimin ayağımın dolanmasına rağmen iyi aldım <laughs> bence. Neyse. Siz de videoya ilk defa geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da şuraya bıraktığım sosyal medya hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.